1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu oynuyoruz online. Güzel oyun diye videosunu çekmek istedim. Mobil oyunu. Bilgisayardan oynanır mı pek bilmiyorum. Sanırım oynamıyor. Play Store'dan veya Apple'dan yani iOS'tan da indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Zaten bilmeyeniniz kalmamıştır. Bir ben bilmiyorumdur. Bir maç yapalım. Bakalım. Sezon. Ben biraz oynadım, hatta bayağı bir oynadım. Bağımlılık yapıyor. Bakın galibiyet 24, mağlubiyet 11, beraberlik 5. Şu an kaçıncıyız? 103.315.yiz. Sizinle de bir oyun oynayalım. Param olmadığı için mecbur buna gireceğim. Bakalım. Karşımıza 540. Ben bunu her türlü yenerim ya. Şöyle bunlardan almayacağım. Gerek duymuyorum. Şimdi size taktikleri gösteriyorum beyler. Bak hazır olun kızlar, bayanlar. Böyle geliyorsa hop bir koyuyorsun. Böyle gol. Zıplayıp şuna basacaksınız. Oo, adam fena koydu yalnız. Ya da benim salaklığım, dur. Lan gol mü? Lan şansa mı? Ulan ben salağım ya. Ben var ya, harbiden salağım ya. Yok abi, ben niye böyle olmaya başladım? Bir dakika. Gülerse tabii. Neyse. Allah Allah. Lan ne güzel oynuyordum lan ben. <laughs> Lan adam resmen dalga geçiyor bizimle ya. Ha öyle asarlar da işte 58 saniye kaldı. Oo. Bir dakika şimdi. Şöyle güzel. Evet, atacağım bir tane, attı. Koydu çocuğu. Zaten ünlem gelmişti. O sarı kart gelirdi ona da. Böyle koyarlar çocuğu. Sus lan. Ananı ya, yanlışlıkla zıplama şeyine bastım. Ah be. Salak. Bir de bana gülüyor. Böyle koyduk çocuğu işte. 7-6, hadi maç döner. Demek ki neymiş, son kanının son damlasına kadar savaşacak. Oydu hadi be, koydum ama. Koydum. Böyle asarlar. Beraberliği yakaladık. Hadi hadi. Yap hamleni, yap hamleni. Üf be. Üf be.
Ulan savun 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 kaleyi. Oley! 9 arkadaşlar, maçı böyle de çevirebiliyoruz işte. 2 saniye bir sade at at. <laughs> O da girmedi zaten, zamanı yetmedi. Şu reklamlarda olmasa. 98 bininci olduk arkadaşlar. Daha demin 103 bininciydik. Kes lan. Uza. Dur, teşekkürler. Teşekkürler yok mu lan? Çok şanslısın. <laughs> Haha. Devam. Bir maç daha yapalım. Oo, bu adam bizi alır ha. Ulan o maske kaç para biliyor musun? 100 bin lan o maske. Oo, bu adam harbiden hapı yuttuk. O ben dedim abi ya. Neyse, bir tane koyduk çocuğu. Abi yok, çok iyi ya. Oha ya. Oo, hapı yuttuk abi. Bak videoda böyle denk geliyor işte. Uyuz oluyorum ya. Lan girmedi ah be. Ulan ah be. Ohohoho. Buna da iyi. Ya abi bol şans, adam direkt dalga geçiyor ya. <laughs> Şaşırttım. Ses lan. Abi yok, iyi vuruyor ya. Ben anlamadım bu işten. Şuraya baksana abi. Adam üstüme geliyor, gol atıyor ya. Dark böyle bir şey ya. Lan oğlum git lan. Ya abi böyle bir şey yok ya. Oo bak oyundan çıkasım kaldı. Geldi ha. Kaldı ne ya? Geldi. Yok ya, ben çıkıyorum abi. Bunu yapılmaz bak filan. Çok çakar. Cezalı çıkışına başlıyorum şimdi. Mehmet abimiz. Mehmet Reis. Selamun aleyküm. Oha, bu da 54 bininci lan. Bunda oğlum ne oluyor lan? Hepsi videoya denk geldi ha. Urfalıyım. Yok Beykozluyum. Aha geldi. Tamam ezik lan bu, ben bunu alırım ha. Ah be. Ulan. Oley oley oley. Hadi Mehmet Reis, maçı ver bize, çıkış yapmadık mı ya? Çıkışta sana 20 lira veririm hadi. <clears throat> Ne lan? Abi uyuz oluyorum, şu emojiler çok kötü olmuş ya. Uyuz ediyor insanı. Geliyorum Mehmet. Yolla beni. Hadi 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 hadi. Lan nasıl golüm? Gole bak.
Uş. Rihanna saç modeli. Bu arada formam sarı siyah ha. Beykoz'un rengi. Bakın ayakkabım da. Bom. Bom. Ah be, yapamadım. Bom. Ah. Gol mü geliyor? Hayır. Ceza alacağız lan. Gol mü o? Değil. Evet. Hayır. Koş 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 koş. Aa, koşma koşma koşma. Atamadı ki. Boş kaleye atamadı ya. Ah ulan. İyi iyi, güzel çaktık ama. Reklam. Son bir maç daha yapalım. 97 bininciyiz. Evet, 97 bininci. <laughs> 97.253. İyi güzel ama burada para gelmiyor. Sıkıntısı o ya. Burada çok az para geliyor. Param biraz olsa da amatöre falan girsek. Girebiliyor muyuz ki? Kaç para istiyordu acaba? Bir bakayım. Maça başla. Kaç? Giriş ücreti 500. Girebiliyoruz, tamam. Amatör yapalım. 97 bininciyiz. Adam ooo 27 bininci ne ya? Abi bu çok kötü ya. Buna var ya çakarsam efsane olur hele videoda. Oo. Şimdi izle. Hayır. Ohoy. Bunu herkes yapamaz reis. Ama adam bize birazdan bir atmaya başlarsa. <laughs> Ulan! Ulan! Saldırın lan! Lan saldırın lan! Hadi hadi. Lan diğer oha inşallah. Ah, tüh be. Ama böyle olmaz ki reis. Ama böyle olmaz ki reis. Benim bütün konsantremi bozdu adam. Baksana abi ooo. Gördünüz değil mi? Baksana şuraya abi, böyle bir şey yok. Ya ne oldu bu sefer yemedi değil mi? Oba! 4-3. Abi benim bu maçı çevirmem lazım. Uyuz oldum şu adama.
Hadi be. Oba 4-4. Abi çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Aa, ananı ya, basmadı basmadı. Çok kötü oldu. Neyse 4-5-5 yaptık en azından. O beni direkt vuracağım sandı ama ben ne yaptım, vurmadım. <laughs> Evet. Şapkalı reis. Rodeo gibi dolaşıyor ortada ya. Adam bak. Koydu çocuğu. 12 saniye. Hadi 6-5. Çok iyi gidiyoruz. Oba 7-5 artık yenemez herhalde. Neyse 7-6 oldu. Top bende. Ananı ya, nasıl ya? Gol! Koydu çocuğu 0 saniye. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Maç çok iyiydi. Ulan bununla böyle yazışma falan olsa o da daha iyi olurdu ha. Hayır tabii ki de lan. O kadar da değil. Haha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mobil oyunu yani çok güzel bir oyun. Bağımlılık da yapıyor. 92 bininci olmuşuz bu arada. Böyle işte şey oluyor. Nasıl diyeyim? Şöyle göstereyim. Buradan çıkalım. Market var. Markette nasıl diyeyim? Mesela şu yüze basıyorsunuz. Burada futbolcuların galiba çoğu aynen. Mesela Ribery, İbrahimovic. Bunu tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Avatar lan bu. Ne biçim bir şey. <laughs> Bu Neymar mı acaba? Bilmiyorum. Bunu da tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Bunu ben çoğunu tanımıyorum. Bunu birine Ronaldo'ya benzettim ha. Hiç bilmiyorum ama. Messi'ye benziyor bu da. Yo, Ronaldo bu da olabilir. Aynen budur. Ronaldinho. Bunu bilmiyorum. Şu Maradona galiba. Bunu da bilmiyorum. Evet böyle işte ne bileyim hani maskeler var burada mesela, bak şu 100.000 işte adamda bundan vardı, daha demin oynadık. Hatırlarsınız. Ben de baksana 1000 var, adam 100 binlik maske alıyor. Ben anlamadım ki. Böyle kramponlar, şapkalar falan. Göz renklerini değiştirebiliyorsun. Gözlük alabiliyorsun. Göz renklerini de değiştirebiliyordun galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Buradan kuyruk ne alakaysa kuyruk var galiba. Kanat var, ne bileyim. Buradan da işte ekstra zaman mesela adamı dondurabiliyorsun falan filan. Her neyse arkadaşlar, 11 dakika olmuş. Mobil oyunu hani nasıl diyeyim? Mesela bakın burada alt tarafta yazılar geçiyor. İkinci olana 5 milyon altın, üçüncü olana 2 milyon altın, dördüncü olana 1 milyon altın, beşinci olana 500 bin altın. İlk 10'a giren oyuncular 250 bin altın, ilk 100'e girenler 100 bin altın, ilk 500'e girenler 50 bin altın diye gidiyor. Böyle ödülleri de var. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.